Karanlık, sonsuz bir boşluk içinde var olan kadim dünyada hayat henüz şekillenmemiştir. Bu dünyada sadece ejderhalar hüküm sürmekte, her şey bir sisin içinde kaybolmaktadır. Ancak bir gün bu sonsuz boşlukta bir ışık belirir. Ateş. Ateş, aydınlık ve karanlık arasındaki dengeyi getirir. Bu ateşle birlikte dünyada hayat ve ölüm, ısı ve soğuk gibi zıtlıklar gelir. Ateşin yaratılışıyla birlikte dünyadaki büyük güçler de ortaya çıkar. Lordlar. Gwyn, Işık Lordu, Nito, İlk Ölümün Efendisi, Izlude'un Cadısı ve onun kızları ve Pigme olarak bilinen karanlık bir figür. Ateşin gücünü ellerine alırlar. Her biri ateşin verdiği güçle dünyayı şekillendirir ve ejderhalara karşı savaş açarlar. Gwyn'in şimşekleri, Nito'nun ölümle gelen gücü ve Izlude'un alevleri ejderhaların saltanatını sonlandırır. Ancak bu zaferle birlikte dünyada ilk ateş yavaş yavaş sönmeye başlar. İlk ateşin sönmeye başlamasıyla birlikte dünya yeni bir döngüye girer. Undead olarak bilinen lanetli varlıklar ortaya çıkar. Bu lanet insanları ölümsüz yapar. Ölürler ama sonra yeniden dirilirler. Zamanla delilik ve boşluğa kapılan bu undeadler dünya için büyük bir tehdit oluşturur. Zamanla insanlar bu ölümsüzlerin tehlikeli olabileceğini düşünerek onları Kuzey Sığınma Hapishanesi'ne kapatırlar. Bu hapishanede tutsak olanlardan biri de sensin. Adı bilinmeyen lanetli bir undead. Zamanın ötesinde sessizlik ve çürümeyle dolu bir hücrede günlerini geçirirken bir umut ışığı belirir. Gizemli bir şövalye olan Oscar of Astora sana bir anahtar bırakır ve bu anahtarla hapishaneden kaçarsın. Ancak özgürlüğün bedeli büyüktür. Senin kaderin Lordran'a gitmek ve efsanelerdeki kehaneti gerçekleştirmektir. Çanları çalarak dünyayı kurtarmak ya da sonsuz karanlığa sürüklenmesine izin vermek. Lordran eski kralların ve lordların topraklarıdır. Bu topraklara ulaştığında Firelink Shrine adı verilen bir tapınakta bulursun kendini. Burada Crestfallen Warrior adlı bir adam sana yol gösterir ve sana Lordran'ın kehanetinden bahseder. Undead kahramanı iki çanı çalarak kaderini gerçekleştirecek. Bu kehaneti takip ederek iki çanı bulmak zorundasın. Biri yukarıda Undead Parish'te, diğeri ise yerin derinliklerinde Quelaag'ın yuvasında.
İlk çanı çalmak için Undead Burg ve Undead Parish'e yolculuk edersin. Burada Undead'lerin istila ettiği yıkık kasaba ve kiliselerden oluşan karanlık bir bölgedir. Yolculuğun seni güçlü bir düşmanla, Bel Gargoyle ile yüzleştirir. Bu zorlu savaş kazandıktan sonra ilk çanı çalarsın ve dünya değişmeye başlar. İkinci çan için yer altına Blighttown'a inmek zorundasın. Bu bataklık dolu, karanlık ve zehirli bölge ölümcül yaratıklarla doludur. Sonunda Quelaag adında örümcek bir benzeri iblisle karşılaşırsın. Onu yenerek ikinci çanı çaldığında büyük bir geçit açılır ve kaderinin gerçek yüzü sana gösterilir. Anor Londo'ya gitmek ve Lord Gwyn'in ruhunu yeniden bulmak. İkinci çanı çaldıktan sonra St. Fortress adı verilen devasa bir kaleye doğru yol alırsın. Bu kale tuzaklar ve düşmanlarla doludur. Yolun sonuna ulaştığında ise Lord Gwyn'in kadim şehri Anor Londo'ya varırsın. Burası devasa saraylar ve görkemli yapıların olduğu, ışığın hala parladığı bir şehirdir. Ancak bu ışığın arkasında karanlık sırlar saklıdır. Anor Londo'da Gwynevere adlı bir figürle tanışırsın. Gwyn'in kızı sana kaderin hakkında bilgi verir ve Lord Vessel adlı kutsal bir eşyayı verir. Bu eşyayla birlikte Lord Gwyn'in ruh parçalarını toplamak ve ilk ateşi yeniden yakmak için son yolculuğuna başlarsın. Ancak bu yolculuk sana sadece Gwyn'in mirasını takip etmekle kalmaz. Aynı zamanda Karanlık Lord Manus'un ve kara ruhların yükselişini de durdurmayı içerir. Anor Londo'da edindiğin Lord Vessel ile birlikte dünyada kayıp olan Gwyn'in ruh parçalarını toplamak zorundasın. Bu parçalar Gwyn'in en güçlü müttefikleri olan eski lordlarda saklıdır. Nito, ölümün ilk efendisi, Izlude'ın cadısı ve Seath the Scaleless. Her bir lord güçleriyle dünyayı şekillendirmiş ama aynı zamanda kendi trajik sonlarını hazırlamıştır. Nito ölümün hükmünü getirirken cadı ve kızları ateşin gücünü kontrol etmiş, Seath ise ölümsüzlüğü arayarak deliliğe kapılmıştır. Bu lordları yenmek için devasa mezar alanlarını alevlerle dolu cehennem benzeri dünyalara ve kristal mağaralara yolculuk edersin.
Her lordun düşüşüyle birlikte Gwyn'in mirasına bir adım daha yaklaşmış olursun. Ancak asıl karar Kiln of the First Flame'de seni beklemektedir. İlk ateşin yandığı bu yer, burada Lord Gwyn ile nihai yüzleşmeyi yaşarsın. Gwyn ilk ateşi yakarak dünyaya düzen getirmiş ama sonunda gücünü kaybederek bu alevlerin içinde yok olmaya başlamıştır. Onu yendiğinde dünya senin ellerindedir. Gwyn'i yenerek ilk ateşe ulaştığında iki seçenekte karşı karşıya kalırsın. Ateşi yeniden yakarak dengeyi, döngüyü sürdürmek mi yoksa ateşi sönmeye bırakıp karanlık bir çağ başlatmak mı? İlk ateşi yakmak dünyada ışığın devam etmesini sağlar. Ancak bu yeni bir döngünün başlangıcıdır. Yeni kahramanlar doğacak ve tekrar ölümsüzler ortaya çıkacaktır. Ateşi sönmeye bırakmak ise insanlığın karanlık çağını başlatır ama bu sefer karanlık her şeyi kapsayacaktır. Senin seçimin dünya üzerindeki dengeyi ve döngüyü sonsuza kadar değiştirecektir. Her iki durumda da senin kaderin bu dünyayı sonsuza dek şekillendirmiştir. Dark Souls sadece bir savaş değil, aynı zamanda insanlık, fedakarlık ve güç üzerine kurulu bir hikayedir.